Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi çok sorulan bir soru, endeks. Şimdi endeksin şu şekilde tekniğini açtım. BIST 100'e endekse bakacağız. Şimdi şöyle bir şey var endekste. Şurası destek bölgesiydi ve o desteğe tekrardan geldi. Kaçtı orası? 9700, 9730. 9730. Daha önce buraya gelmiş idi. 15 Ekim'de. 9730 ve oradan geldi. Şimdi şurası bakın bugün de gitti. Dün de gitti. Burası direnç konumunda. 9033. Şimdi şuradan aşağı şu şekilde gelen bir düşen kanal desteğimiz var. Şuradan da düşen kanal direncimiz var. Bakın şuradan aşağı gelen de düşen kanal direncimiz var. Şimdi bizim 9032, yani şuranın, şu bölgenin üzerinde kapanış yapmamız gerekli. Şimdi o bölge üzerine bugün gittik ama üzerinde kalıcılık sağlayamadık ve 8790'lara kadar geldik. Şimdi şu ilk desteğimiz 8730. Daha sonra 8557, 8557, daha sonra 8400, 8150 diye desteklerimiz var. Ama şu anda destek üzerindeyiz. Yani 8730 desteğinin üzerindeyiz. Ama öncelik dediğim gibi şu kanalın içine girmemiz lazım. Şu kanalın, şu düşen kanalın içine girmemiz için 9030'un üzerinde atıp kapanışlar yapmamız lazım. Asıl hissenin rahatlama bölgesi şu düşen kırılım bölgesi var ya, şu kanal. Kanal boyunun üzeri. Yani 9670. Şurası. Bizim orayı kırıp 9670'i burayı, bu bölgeyi kırıp, şu düşen kanalı kırıp sonrası 9560, 9160, 11.000, 11.300 gibi yukarıda dirençlerimiz mevcut. Ama öncelik dediğim gibi şu kanalın içine girmemiz gerekiyor. Birkaç kere test ettik. İçine giriş yapamadık. Ama dediğim gibi şu anda en yakın desteği 8733, 8730, en yakın direncimiz 9030 bölgesi. Şimdi buraları takip ediyoruz. Dediğim gibi onun altında en yakın desteğimiz de neydi? 8560. 8560 ile 8000, 8300, 8400 diyeyim ben ona. Şöyle 8400. Bu bölge. Şu anda buralardayız. Ama yani endeksin rahatlayabilmesi için 9670 buranın yani şurayı, bu kanalı kırması ve daha sonra 10.150 üzeri 10.150 civar üzerleri kapanış yapması gerekli. Bilginiz olsun. Endeks konusunda teknik bu şekilde. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kanalıma destek olup abone olursanız çok teşekkür ederim. Paylaşırsanız teşekkür ederim. Abone olup like atıp canlı yayınlara da hepinizi beklerim. Hisse sorularınız için yorum kısmına hisselerinizi yazabilirsiniz. Hayırlı akşamlar.